Babacığım,
Ne var Ferda?
şey için geldim. Yıkanacak çamaşırlarını alayım. Kuruyunca ütüleyip getiririm.
İstemez. Ben hallediyorum. Herkes kendi işine baksın.
Baba bankadan geldi bu. Sanırım ihtarname yollamışlar.
Hiç gecikmemişler.
Babacığım, ben şu boncuk işinden biraz para biriktirdim. Bunu bankaya versek, belki bir süre daha...
Gerek yok. Sen boşanma avukatına ver onu da şu işi uzatmadan halletsin artık. Bırak da bunu ben düşüneyim.
Peki. Nasıl istersen.
Hadi çok işim var, görmüyor musun?
Tamam, gidiyorum.
Ferda, biraz konuşalım mı?
Beni mi takip ediyorsun? Konuşacak bir şey yok.
Lütfen, söyleyeceklerimi dinle.
Yıllar önce beni yüzüstü bırakıp gittiğinde tek kelime bile etmemiştin. Şimdi de etme.
Yeni işi kabul etmediğini söylemişsin. Benim yüzümden mi?
Evet. Senin yüzünden. Değil yüzünü görmek, ismini bile hatırlamak istemiyorum. Seni yıllar önce gömdüm ben. Şimdi bir hayalet gibi karşıma çıkıp durmanı istemiyorum, anladın mı? Git buradan. Gömüldüğün yerde kal.
Ben seni bir an bile aklımdan çıkaramadım.
Bu yüzden mi gidip başkasıyla evlendin?
Evlenmek zorundaydım. Biliyorsun, ailem, benim...
Ben senin için ailemi hiçe saydım. Sana güvendim. Her şeyimi verdim.
Sen kullanıp bir kenara attın beni. Ailemin yüzüne bakamayacak hale getirdin.
Ferda, bak.
Yalan mı? Birazcık erkek olsan şimdi karşımda böyle duruyor olmazdın.
Ne desen haklısın. Ama seni hiç unutmadım. Bir gün bile.
Yalancı!
Özür dilerim Ferda. Söyleyebilecek başka bir şeyim yok. Gençtim. Aileme karşı gelecek cesaretim yoktu. Seni üzmek istemedim. Sadece bil diye. Ben senden başka hiç kimseyi sevmedim.